Herkese selamlar arkadaşlar. Antalya hep deniziyle biliyorsunuz ama bugün sizlere Antalya'nın en gizemli yerlerinden birisini göstereceğim. Antalya'nın en eski evlerinden birisi Karain Mağarası. Burası yaklaşık yarım milyon yıl önce insanların yaşadığı bir yerde. Düşünsenize, burada insanlar ateş yakıyor, taş aletler yapıyordu. Bu yüzden Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden birisi Karain Mağarası. Bu arada mağaranın içi çok fazla yankı yaptığı için mağaranın içinde konuşamıyorum. Onun için konuşmalarıma sadece burada devam edeceğim. Mağara gerçekten büyük. İçeride odalar ve de galeriler var. Aynı zamanda dışarıdaki havadan korunmak için de çok güzel. Örneğin yazın içerisi çok serin, kışınsa dışarıya göre daha ılık bir hava imkanı sunuyor. Bu yüzden yüzyıllar boyunca insanların tercih ettiği bir nokta olmuş. Arkeolojik çalışmalar yapılırken içeride insan fosilleri, hayvan kemikleri ve de taş aletler bulunmuş. Bunlar normalde girişte sergileniyor diyor. Fakat ben bu girişteki alanı göremedim. Belki zamanla sergileniyordu. Şu anda kaldırıldı. Bunları görme imkanı isterdim açıkçası. Zaten içeride videoda da göreceksiniz. Belirli kapalı alanlar var. Oralara yüksek ihtimal hala çalışmalar devam ediliyor. Fakat şu anda içeride herhangi bir arkeolog göremedim. Perge Antik Kenti videomu izlediyseniz orada mesela arkeolojik çalışmalar hala gerçekten devam ediyor. Bir sürü arkeoloğu görme imkanımız oluyor ama burada ne yazık ki şu anlık herhangi bir arkeolog yok.
Bu arada mağara eskiden bir dağ tanrıçasına tapınma yeri olarak da kullanılıyormuş. Bunu araştırdığım bir kaynakta gördüm. Bu da adak kitabelerinden anlaşılıyormuş. Yani mağaranın dışarısında yazan yazıdan eskiden bir tapınma yeri olduğu anlaşılıyormuş. Karain Mağarası'na çıkmanız için toplam 470 basamak var. Ve de ben şu anda tam ortasına oturuyorum. Şöyle oturmalık bir alan var. Şuradan insanlar çıkıp üste kadar gidiyor. Buralarda bu arada çok güzel oturmalık yerler var. Buradan oturup manzarayı izleyebilirsiniz. Şöyle şurada karşıda hemen cezaevi var. Buralarda da üst tarafta mağaraya doğru gidiyor. Evet, ben de yavaştan aşağıya doğru iniyorum. Bayağı bir yüksek bir yer. Gördüğünüz üzere zaten şöyle manzarasını görmüşsünüzdür. Gerçekten ilginç. İnsanlar düşünsenize yani buralara kadar mı çıkıyordu yaşamak için? Belki o zamanlar daha da farklıydı ama şu anda gerçekten bayağı bir yüksek yerde. 400-500 metre yükseklikte. Eğer Antalya'ya geliyorsanız deniz ve plajlarla sınırlı kalmayın. Tarihi yerleri de keşfedin. Bu rotamızın da burası sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bitti.